Baş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Blox Fruits'te e, fruit açılımı yapacağız. Bugünkü videomuzda para kasacağız, level kasacağız. Ama bunu arkadaşımla beraber yapacağız. Orada bu da burada işte. Lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Eee. Apmanıza merhaba.
O zaman başlıyoruz.
Allah ben ben görev yapıyorum.
Tamamdır.
Um, aynı anda birlikte level e, bugün bir elli bin lira yapacağız arkadaşlar.
Ben de yapıyorum. Kanka sana kod vereceğim birkaç tane, onlara gir.
Nereye?
Bir, bir saat üçünü de girersen ama bir saatliğine iki katı bir alıyorsun.
Nereye? Ha tamam, hadi söyle. Siz de görmüş olursunuz.
Kanka birincisi,
Ne?
birincisi dur bakıyorum.
Arkadaşlar ben kod yerine yazın şu mavi şey.
Bluxy kanka, Bluxy yaz. Nasıl biliyor musun? Büyük B L U X X Y.
Hepsi mi büyük?
B büyük, S küçük.
B L O
U, O değil.
U Blux
I iki tane X ve Y. Y bir tane.
Blux bir tane X
İki tane X, bir tane Y.
deneyelim. Ya.
Arkadaşlar siz burada şey yapmayın diye direkt ekrana yazarız ekranı.
Aynen ben yazarım. Evet.
Oldu mu?
Oldu.
X P'yi yanına yazmanız lazım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu kodu yazacaksınız. Şu anda ekranın sağ üstünde yazıyordur. Ee, oradan bakarak yapabilirsiniz.
Şimdi diğerini veriyorum.
Bekleyin. Evet, ikinci kodumuz gelsin.
Aksiore.
Ha?
A büyük, gerisi küçük. Aksiore.
K mi?
Yok, X yine. Aksiore bir tane.
Ak. Tamam. Harf şey harfleri söyle.
Sadece A büyük, gerisi küçük.
Tamam, harfleri söyle.
Aksiore. A X I O R E.
I U R E.
Hayır kanka, A
Ha?
X
H.
O Ay yok, I O değil, I
O mu? Tamam, iyi.
O
O.
R
Tamam.
E.
Evet, doğru dedi. Arkadaşlar biraz daha katlama geldi.
Evet.
Son kodumuz e, bu gene bu kod da sağ üstte bir yerde yazır.
Şimdi bak.
Yazar.
Ya bu daha basit. Ya bak sub S büyük sub
Ha.
iki yazı olarak değil sayı olarak.
Tamam.
Yine C'si büyük Captain.
Captain. Ha.
S büyük ama.
Tamam.
Sonrasında eee M U I M U I M U I ama M büyük.
Ma o. Tamam.
M büyük ama.
O I yazıyoruz. Yanlış dedi.
Ha, sen yanlış yazdın.
Sup iki
S, S büyük, C büyük, M büyük.
cap ta in B mi M mi lan?
Bak S büyük soludaki Captain'deki C büyük, M U I'deki de M büyük.
Yan. Sup Sup iki cap ta in bir de neydi?
Tamam. Şey, Captain M U I ama M büyük.
Ma U I.
İ.
Tamam. Evet, doğru dedi ve hepsinde kat kat.
Şimdi nerede? Toplamda neredeyse bir saatlik iki katı X P'nin olması lazım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar iki e, bu kodların hepsini şu anda koyacağım, sağ üstte yazarak alabilirsiniz. O zaman hadi bakalım ne kadar X P verecek. Öldürelim. Şöyle güneş topu yapabiliyorum ben. Arkadaşlar birazdan Yağız'la V S atacağız.
Evet.
Ben bunu hep yeniyordum. Bakalım şimdi nasıl olacak. Evet şimdi gör.
Hazırlığımı yaptım. Levelimi yükselttim.
İyi iyi aferin. Evet arkadaşlar şimdi ate güneşimi atarak görev tamamlamaya çalışacağım. Ve lan bir tanesi ölmedi. Tamam. yirmi altı bin liramız oldu, harika. Ee, kılıça basalım birazcık. Birazcık cana basalım. Ee, tamam oldu. Şimdi ne yapacağız? Oo, yüz altmış sekiz olmuşuz maşallah.
Kanka.
Efendim.
Oğlum şimdi bir V S var mısın?
Tam bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen. elli abone de elli abone de şey ha.
Size şimdi like at. Hiç like atmıyorsunuz. Bak size sinirliyim. İzliyorsunuz izliyorsunuz like at. Weird Stream'de videolarımıza aboneden fazla izlenme geliyor ama abone ve like yükselmiyor.
Aynen, çok ayıp ya. Ama fellas.
Kızdırıyorsunuz bizi.
Ne olur, ne olur. Arkadaşlar elli abone de büyük sürpriz geliyor.
Aha iki yüz on bir level oldum lan.
Aferin. Bak hemen abone olup like atıyorsun. Hala görüyorum olmadığını. Çabuk abone ol. elli abone de seni sürpriz bekliyor.
Yoksa İsmet evini pompalıyla basar.
What the f... Kanka elli abone de biz var ya.
Neler yapmayacağız ki?
Hatta direkt birlikte buluşup <laughs> İzzet abinin evin İs İsmet'i de çağırırız.
Aynen kanka.
Her yeri kakayla doldurur. Zaten hep öyle.
Arkadaşlar eğer bin abone olursak direksiyon setiyle Roblox oynamaya çalışacağım.
Aynen.
Şaka lan, direksiyon setimi ama alacağım.
Ben alırım vallahi. <laughs> Oh my fellas. <laughs>
Arkadaşlar üç like'da yeni video konusunu şimdiden söyleyeyim. Şey olabilir bak. Lumber Tycoon gelebilir bak.
Aynen.
Gelebilir, takipte kalın.
Aynen.
Haber vereceğim.
Bildirimleri de açın ya. Ben ben artık ben artık haftada on video atmayı düşünüyorum.
Bu arada Berat diye Berat adlı bir arkadaşımız e, kırk abonede kırkıncı abonemiz olduğu için videoya Katılma hakkı kazanmıştı.
Eğer siz de eğer siz de bizim videolarımıza katılmak istiyorsanız yorumlara yazarak ee, şey güzel yorumlar yaparak tüm videolarıma like atarsanız, bildirimleri de açarsanız belki siz de kazanabilirsiniz.
Kendisi gör, gör.
Yani ben elimden geldiğince herkesi Roblox arkadaş daveti yollarım, merak etmeyin. Ama şimdi maksimum iki yüz ol- olduğu için diğerlerine haksızlık olacak. Sadece şöyle bakın, oynayacağız, sonra ben sizi sileceğim. Sonra kızmayın yani.
Aynen.
Çünkü diğerlerine haksızlık oldu.
Onun için grupta rank yapmaya çalışacağım. Bu ara grup açmayı düşünüyorum. Grupta rank yapacağım.
Aynen.
Ona eğer şey onun belki çekilişini falan yaparız.
Aynen. Grup açacağız.
Eğer kazanabilirseniz rankı videoya katılma haklarınız daha yüksek olur ve arkadaş.
Hatta şu bu videoda bu videoda şöyle bir şey de diyorum. Arkadaşlar eğer bu videoya yüz like gelirse ekibime bir kişi daha alacağım sizin aranızdan. Ama yüz like gelmez ki.
Evet. Bu arada Robux yolda grubu açacağım ya. Harbi açacağım ya.
Aynen, artık Robux çekilişlerimiz olacak arkadaşlar.
Böyle kırk Robux'tan başlarız ya.
Yani aynen.
En azından hiç Robux olmayanlar sevinir. Yani.
Arkadaşlar kırk Robux'a bayağı şeyler alabilirsiniz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ee, böyle gördüğünüz gibi bir şeyler yapıyorum işte ben. E, level falan kastım <laughs> konuşurken video on bir dakika oldu.
Ama eğer şey yani çekilişe katılacak kişi sayısını az belirlersek Robux'u seksen ya da yüz altmış yapmayı düşünüyorum.
Ee, arkadaşlar bakın sadece bak Robux beleş ya. Gerçekten bedava gibi ya. Arkadaşlar tek yapmanız gereken kanala abone olup like atıyorsunuz.
Ya muhtemelen Amerikalılar için konuşuyor.
O kadar. Ha? <laughs> Kanka bir, bir gemi almışım.
Adamların elli kuruşu kırk Robux ediyor.
Harbiden lan.
Neyse.
Adamların.
Zan Aa, e, burayı hızlandırırsın bence.
Hadi gel V S.
E, yok doğru ya, şey P V P yapacağız.
Kanka.
Şey, level kasmak yok.
Şu P V P adasını biliyor musun?
Ya jungle'a gel or orada kassak. Ay kassak demişim ben.
Yok lan. Ben gemiyle götürürüm seni geri. Ama orada herkes bizi şimdi şey yapar. Zaten hemen dibinde jungle.
Ne?
Ben jungle'a gidiyorum. Ve ben jungle'dayım.
Tamam ben de geliyorum.
Arkadaşlar e, arkadaşım gelsin, ben videoyu devam ettireceğim.
Arkadaşlar bir kanalı yüz abone yaparsak Arda'ya hesap diziyor.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Arkadaşım gelsin, ben videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi bizim Drift King. <laughs> Yağız. İsmet geldi, İsmet.
Oynayalım.
Oğlum İsmet. Arkadaşlar İsmet, ben şey dedim, bu İsmet'e gelirken dedim ki abi belki kavga falan ederiz, yanında bir pompalı silahını getir dedim.
Tamam başlıyor.
Adam ne getirmiş? <laughs> Bazuka getirmiş. Arkadaşlar bu bazuk.
Ya yok.
La bunlar kim la?
Bakın ne getirdi.
Oo, kucaklaşın gel arkadaşım. <laughs> Onu <laughs> Please free. Oğlum bizim derdimizse senin derdin ne, gözünü seveyim. No. Oğlum bunlar bizim ekibe katıldı galiba.
Yok gel biz başka yere gidelim.
<laughs> Arkadaş gel seni şeye götüreyim.
Bunlar değil.
Gel gel V S adasına gidelim. Burada çok rahatsız edecekler. Kanka bak.
Burayı yine keseriz.
Yok la, çok yakın.
Ha, bence burayı hızlandır, arkaya da mükemmel bir şarkı.
Çok yakın. Kanka ben hızlandırmayı bilmiyorum. Ya zaten şurada hemen dibimizde la. Evet arkadaşlar buradan doğru gidiyorsunuz.
Yakında editör, yakında editör şey bir tane araştırma. Bakın siz like atıp abone olun. Size editli meditli videolar alacağız.
Aynen.
Editli meditli diyorum aga.
Bir saniye aynen.
Lan nereye uç?
Lan nereye gidiyorsun? Bir saniye lan, ben yolu kaybettim arkadaşlar.
Tamam hadi ışınlanacağım. İzle ışınlanacağım.
Ben ben şu videoyu bir şey yapayım. Ee, şu adayı bir bulayım, geliyorum da. Ha dur la, dur buldum. Şu tarafa <laughs> doğru gidecekmişiz, yanlış gelmiş.
Işınlanacağım.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ee, bu oğlum adaya kaybet. <laughs>
Metal.
Bura oğlum Middle Town'a geldim. Bekle. Arkadaşlar e, V S atmadan önce boss'u gördük. Hemen daldık tabi. Hadi birlikte dalalım. Zaten tek yiyecek. What? Güneş atarım. A abi bana ne var?
Konuya
Ana.
adam geberiyor.
<clears throat> Oğlum adam. Bu var ya, biz onu eskiden kaç kere vursak.
Hızlı sürer yani, sıkılmayacaksınız. Ha, aksiyon.
Oğlum bu ben.
Hadi kan watch'a çekeceğim, izle.
Hadi çek.
Ha. Hadi
<laughs> Ben de tüküreceğim bak. Güneş tüküreceğim. Puh. <laughs>
Yavaş yavaş. Hadi inşallah yok olmaz. Ben de yokum.
Kanka bu şeyden yok oluyor. Başka yere ışınlanıyor.
Aa.
Ha.
Desene ya. O kadar canı da bir boşa gitmiş.
Bre. Evlerin arasına kaçıyor.
O kadar server aradım biz.
Oğlum evlerin arasına kaçıyor.
Ya.
Boom! Aa, bana geldi.
Geldi mi? Ya bana geldi.
Ha, bana da gelmedi. Nasıl?
Olsun, iyi para ver.
Aynen iyi para verdi de bana da gelmedi. Aslında bunu öldürünce
Gel burada bir atak. Ha, bura güzel yer.
Tamam. Aslında arkadaşlar bu boss'u öldürünce kılıç vermesi gerekiyordu. Bana vermesi. Bir envant envant
Ha, arada bir vermiyormuş. Bizim Ozan'a sordum ben.
envantere bir baksana.
Yok kanka, Ozan'a sordum, arada bir vermiyor.
Hadi arkadaşlar ben buraya güzel bir şarkı koyarım. V S'yi yapar yapacağız şimdi. İyi seyirler.
Oh man. Woohoo.
Ses çıkarma dedim ya Allah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yenmeyi başardım. <laughs>
Helal lan sana.
Ee, eyvallah. Gene açtı P V P. Ya öldüm. <laughs> Yok. No, no, no.
Arkadaşlar beş like gelirse C S G O'da V S atıyor. Ama Roblox V S. P C yok C S.
Yok kanka, bir de dolarlı olsun. Adam havada sarıldı lan. Hayyan. Ah, falan. Hadi hadi tek vuruşluk can.
Ben nasıl hayattayım hala?
Ben de bilmiyorum. Birazdan olmayacaksın. Ee, gördüğünüz gibi kazandım arkadaşlar. iki bir yendim. Ee, çok güzeldi.
Evet. Mükemmel.
Ha, gene açıyor P V P. Vaça. Lan adam İsmet'e pompalısını çıkardı, kaç.
Ben şimdi
Sana bir güneş fırlatırım şöyle. Vaça. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Boom.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Ha?
Arkadaşlar eğer like atıp abone olmazsanız Arda'nın yaşadığı eğer like atıp abone olmazsanız Arda'nın yaşadığını yaşarsınız.
Canı bir, canı bir. <laughs> Eğer like atıp abone olmazsanız ee, buradaki şey gibi arkadaşlar. Yanımdaki arkadaş gibi. Bak. Lan. Bu, bu olur arkadaşlar eğer like atıp abone olmazsanız.
Evet.
Yoksa <laughs> G G. Evet arkadaşlar, bir e, fruit açacağız. E, biz bir para kasıp geleceğiz. Ama ondan önce arkadaşlar e, niye like atmıyorsunuz? Eğer like atmazsanız İsmet ölür. Eğer like atıp abone olmazsanız İsmet ölür. Bu! <laughs> Eğer like atıp abone olmazsanız şu anda İsmet'i öldürüyorum.
Puh. What?
Yavaştan balgamı çıkarmıyorsun.
Puh. Güneş fırlatacağım. Oh yeah. Brrr. Arkadaşlar yorumlara yazın en çok beni mi seviyorsunuz?
Ben yokum. Ben yokum.
Ama ölebiliyorsun. Bakın arkadaşlar bugün yerdeki lavı nasıl öldürürsünüz onu göstereceğim. İlk önce biraz bekliyorsunuz. Sonra taramalı tüfekle biraz sıkıyorsunuz. Sonra ot or Orçun'la beraber sıkıyorsunuz. Sonra da böyle yaparak ölüyorsunuz. Sonra da öldürüyorsunuz. Ve ben de öldüm.
Ölmedim lan ben.
Hani kaçmış ya. Ya P V P kapalıymış. <laughs> Uç.
Sen,
Havada bir kuş gördüm, indireceğim aşağı. Ya abi şu var ya.
sen kimi indiriyorsun lan?
Seni. Evet arkadaşlar bugün güneşle nasıl kuş indirilir onu göstereceğim. İndiremedim. Ama böyle indiririm. Hay anasını ya. Oh. Sonunda. Neyse biz bir biz bir fır Aynen biz bir fruit parası kasıp geliyoruz arkadaşlar.
Ee, o zaman Huriyet'i de açalım. Çıkarıyorlar lan.
Evet arkadaşlar jungle'a geldim ve param kırk sekiz k. Ee, şimdi arkadaşlar ee, şey yapacağım. Şu boss'u bir keselim. Tamam.
Adam kaçıyor sürekli. Böyle bir
Evet şimdi goril öldürme gö goril öldürme görevini yapıyorum.
Ancak çok geldi.
Zaten neredeyse tek yiyorlar. Şöyle arkadaşlar. Zaten birazdan videoyu sonlandıracağım. Arkadaşım açamıyor. Parası var ama açamıyor. Çünkü arkadaşlar süresi oluyor açtıktan sonra.
Demin açtım. Çıka çıka roket çık.
Ne çıktı?
Roket.
Of mis. Oğlum bir tane adama legendary çıktı. Ben gördüm.
Oha ya. Adamlardaki şans.
Bize yazık. Oraleti muzlu ve tuzlu. Fıstığını şoş. Yeni yılınız mutlu.
Kaç?
Ha?
Yok keşke beş yüz lira olmasaydı oğlum. Ben belki bu arada Fruit açtım, speedrun'ı yapayım.
Evet, kırk dokuz K'm var arkadaş.
Tam yeter lan ben.
Yetmiyor lan. Az önce açtım da elli K istiyor.
Hala vurmaya çalışıyor. Sonra tek yiyeceğini al.
Şu görevi yapıp gel.
Arkadaşlar aranızda Blox Fruits oynayan varsa Fruit çekilişi de yapabiliriz.
Bakalım kaç liraymış ona göre lan, belki biraz daha fazla.
Allah pin çıkarsa bizim suçumuz değildi.
He tamam. Açıyorum. Açıyorum.
Açıyor.
Hadi. Ne çıkıyor?
Yok.
Açtım. <gasps> Abi ya oğlum bu bende var ya.
Ne?
Sende de var hatta bu. <laughs> Kanka. Eh. <laughs>
Ya.
Arkadaşlar bu benim ev.
Adamı atla bari.
Bu bende envanterimde var bakın. Tamam arkadaş.
Atla adam.
Eğer önüme çıkarsanız size bu fruit'ten verebilirim. Aa, ha tamam. Al. <laughs> Arkadaşlar eğer önüme... Oha direkt yedi. <laughs> Ne işe yarıyor? Oha! Adamın kanatları oldu. <laughs>
<laughs> Harbi. O zaman arkadaşlar videoyu sonlandıralım.
Ne diyor? The Hunks. <laughs> Daha diyelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Lan bak. <laughs> Eğer arkadaşlar abone olup like at atmazsanız bu bunu siz var ya, bunu sizin evinize atarım, patlarsınız. Görüşürüz.
Bunu da yanında.